Ege ne yapıyorsun? Pamuğu mu seviyorsun Ege?
Şöyle.
Öpüyor musun? Çok mu seviyorsun sen bu pamuğu? Gıdıklayın gıdıklayın. Pamuğu biraz gıdıklayın ya. Güldürün pamuğu. Uykusu gelmiş pamuğun. Yavaş ama yavaş sev oğlum. Yavaş sev.
Seviyor.
Kim seviyor?
Pamuk.
Dikkat et. Pamuğun canını acıtma.
Artık seviyor.
Ne yapıyor?
Yalıyor yalıyor.
Elini mi yalıyor?
Hı hı.
Hani bakayım.
Yalıyor.
Aa, yavaş yavaş. Ay elini ısırdı Ege.
Acımıyor.
Ege pamuk. Ege elini ısırdı.
Acımıyor.
Nasıl acımıyor?
Acımıyor ki.
Ha, yapmayın yapmayın. Şşt.
Yalıyor bir de. Bak yalıyor yalıyor.
Yapmayın ya. Pamuk Ege'nin elini ısırma.
Yalıyor yalıyor.
Pamuk. Pamuk Ege'nin elini ısırma.
Yalıyor.
Yalıyor mu?
Kızım.
Aa, Pamuk da kameraya bakıyor. Pamuk ara sıra video izliyor çocuklar, biliyorsunuz mu? Ege ile beraber çocuklar bazen video izliyor.
Yalıyor.
Evet.
Yalıyor beni bu. Gıdıklanıyorlar.
Ege bu kedi seni çok seviyor ya.
Hı?
He?
Buraya, buraya.
Çocuklar Ege ile Pamuk çok iyi arkadaş değil mi? Çok seviyorlar birbirlerini.
Aa, şunlara bak, şunlara.
Ne o? Ne o bıyıkları bıyıkları.
Şunlara bak. Bıyıklar.
Onlarla dengesini sağlıyor. Kedinin bıyıklarına dokunmayın.
Yürü. Yerlere
Evet. Kedinin bıyıklarına dokunmayın, dokunmayın.
Bakalım da var bak.
Evet, bütün kedilerim var. Yavaş yavaş. Bıyıklarını ellemeyin ya. Yavaş kızım yavaş. Aa, bak nasıl bakıyor, bak bak bak.
Bıyık.
Bak bak tipe bak, tipe tipe.
Adam bıyıklarına bak.
Tipe bak tipe tipe.
Adam bıyıklar.
Aa. <laughs> Aa, ayağına ısırdı. Adanın ayağına ısırdı. Hop. Pamuk. Kıtı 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 kıtı. Ay ay ay. Seni gidi yaramaz seni. Seni gidi yaramaz seni. Kucağına da alabiliyorsun öyle mi?
Bak burada şey çıkıyor. Ama burnumuz çıkıyor.
Aa evet. Çocuklar pamuğun burada siyah bir beni var değil mi? Siyah bir izi var orada. Kaybolursa biz pamuğu oradan bulacağız değil mi Ege? Terliğimi bırak Pamuk. Pamuk terliğimi bırak. Hmm. Gidiyor.